Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Oğlum buradan düşsem yaşar mıyım lan? Aşağıda platform gibi bir şey var. Lan!
<laughs> Lan!
Oğlum ne yapıyorsun?
Kaç?
Değil mi? Merdiven hazırlamış.
İyiymiş kulacın.
Ölüyordum.
İyiymiş. İyiymiş. Çok iyi kulaç atıyor kanka.
Oğlum ölüyordum lan. Neyse ya gel şuraya, çok konuyu sapmadan geçelim direkt.
Neyse. Neyse. Şimdi sorularımıza... Heh, oğlum. Heh, tamam. Sorularımıza geçelim.
Tamam. Geç.
Bir arkadaşımız değil. Ben soruyorum.
Konuş artık.
Vexa, ilk sorumuz bu. Ne tür video çeşitlerinden hoşlanırsın? Mesela PvP ya da aile türü ya da roleplay. Sana kalmış bir şey. Ben niye böyle ki cevaplasın?
Kanka eski ben mi yeni ben mi? Ona göre.
Yeni sen.
Kanka eski ben olsaydım roleplay'den hoşlanırdım. Yeni ben kanka daha çok Manhunt'la PvP arası gidip geliyorum ya. Öyle yani.
Güzel. Tamam. Ben de öyle düşünmüştüm. Peki. Vexa kaç yaşında?
Konuş artık.
Ben bunu belirtmek istemiyorum ya.
Bunu söyleyemiyoruz.
Ama yani 14'ten büyüğüm.
Şimdi başka soru düşünüyorum.
Hocam kamera arkası yapmıyor muydun bunu ya? Ya bunlar da ne işe yarıyor? Böyle koymuşsun, hiçbir şey yok.
Bilmiyorum. Dekorasyon işte. Beğenmedin mi?
Çin'den mi getirdin bunu?
Ne?
Çin'den mi getirdin bunu?
Konuş artık.
Yok, Suriye'den getirdim. Tıkladığın an patlıyor.
Make the ground shake.
Ah. Ne?
Git lan. Git lan. Lan.
Kardeşim aşık oldun mu dedik. Hı?
Ana.
Üçüncü soru ne peki?
Benle PvP atacaksın. Pardon, ben kazanırsam hiçbir şey yok. Sen kazanırsan bu zümrüt dolu şalter senindir.
Oha.
Dokunma, açık, bende de açık.
Tamam her neyse. Hangi itemleri atacağız?
Hemen itemlerini atıyorum. Allah, giydim yanlışlıkla.
Hmm, hmm.
Burada demir bot.
Tamam. Demirler bayağı iyiymiş.
Hemen 3 altın elma.
Elle
Hemen iki tane de biftek.
Hmm, bayağı iyiymiş.
Bizde de.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ben direkt altın elmamı yedim hocam.
Hocam hemen 3, 2, 1 diyelim başlatalım.
Başlıyor muyuz?
3, 2, 1. Şu an çok fazla yemesim var. Beni yenme olasılığın yüzde.
Ah.
Ben de ışınlanıyorum. Bir dakika bir dakika.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Ah. Allah'ım kolsuzluğum titriyor. Zaten klavye mouse da bozuk benim. Yenisini alacağım. Bir türlü değiştiremedim arkadaşlar.
Ab-
Yes. Yes, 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 yes.
Aa.
O zaman ben bunu alıyorum. Kendime ev alırım. La baksanıza maşallah. Hatta ben şunları bir alayım. Çok aklıma mantıklı bir şey geldi. O zaman evet. Geldik dördüncü soruya. Sor bakalım.
Dördüncü soru. Aslında seninle ilgili bir soru değil. Soru sorudur diye koydum.
Hı hı.
Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar? Vallahi yeni aklıma geldi. Nasıl aklıma geldi? Senin kıyafetin üstünde civciv var. Civciv büyüdüğünde tavuk olur. Aklıma bu soru geldi.
Benim cevabım
Konuş artık.
Level C5 baba. Level C5 baba.